var ya oyunu ve 1 alma dersleri kardeşim. Bak al öldü bile al. İzliyor muyuz? Başlıyoruz abi. bir nasıl Arkadaşlar 1 alma için. Orta niye olarak... sen sen ya ya. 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 biliyor musun kardeşim? Oğlum adama yardım Evet. Kardeşim bugün sizlerle bir istiyoruz. Şimdi bir a, Nasıl, <laughs> nasıl bak abi? bu bu orospu çocuğu eli alsın oyun için meyin anasını yani, tutmuyor. Hadi. Bu el var ya oyun için meyin anasını koyuyor. Yani. Şimdi sen, bir arkadaş sen... bak beni nasıl alabilir biliyor musun? Sen Üçüncü kişiyi karşı tarafa çıkarsa beni anca alabilirler. Üçüncü kişiyi peşbir tarafına çıkarsa beni alabilirler abi. Nasıl konuştu ya? Adam çıktı ama. Ne abi şu anda? Aa şu an yere, yere, yere Adam oraya çıktı ve takipliyorlar şu anda. <laughs> ne yapacağım ama ona anda Evet. Sağ tarafa atlasan olur. Ya bir şey doğru çıkıyorlar. Tek tek ya. Evet abi let's go arkamda. Yıldıray, Sıldıray ile Çıldıray. Aha. Orada. Yıldıray her ne olur. Ender'in üstüne versen alır da. Aha attın evet, adam oğlum ne yapıyor? Orada ne beni şu anda? Değişik bir taktik inşallah. Bakalım. atamadın yer en önce Benim, evet, Şu an bekliyorum abi. 60 var. Ee, hemen beni çalıştır. Oğlum susun bir ben oynuyorum. Oğlum <laughs> Saygınız olsun, ama, olsun Evet Evet, yani, evet Yıldıray'ın ölmesi lazım bu için abi. Abi hiç şart tutmuyor <laughs> sen ya.

Uh <susurra> oh. w <laughs> Tai tikrai geras dalykas, tai tikrai geras dalykas.